Bahar geliyor memlekete. Yüzümüze vuran bu en sert rüzgarlar estikçe bahara dair müjdeler taşıyor bize. Üşüdükçe daha çok ısınıyor içimiz. Zulüm arttıkça daha da artıyor ümidimiz. Güneş balçıkla sıvandıkça daha bir parlıyor gözlerimiz. Çünkü biliyoruz ki yalnız memlekete değil, dünyaya bahar geliyor. Biliyoruz ki söz sultanının dediği gibi her bahar bir kışın bağrında mayalanır. Çiçekler tipiyle boranla savaşa savaşa yol alır. Ve tohumlar, tohumlar taşı toprağa delerek gün yüzüne çıkarlar. Beklenen bahar çok yakın. Ama biz baharın gelmesini değil, kışın bitmesini bekliyoruz. Çünkü bizler bahara değil, aslında kışa talibiz. Tohumlar gibi çatlamanın, çiçekler gibi kendimizi feda etmenin derdindeyiz. Zemheriler bütün nefesleriyle estiğinde yüzümüzün gülmesi ondan. Kara kış var gücüyle bastırdığında çıra gibi yanmamız ondan. Biz yanacağız ki karlar erisin. Biz çatlayacağız ki dünyanın dört bir yanında çiçekler serpilsin. Sanmasınlar ki yarınlardan ümidimiz yok. Zira biz ümidin çocukları biliriz ki karanlık bastırdıysa güneşin doğmasına yalnızca bir an vardır. Sancılar arttıysa doğum vakti yakındır. Ve önümüze sıra sıra engeller çıktıysa yürümenin değil artık koşmanın zamanıdır. Gülümse ey güzel millet. Kış dediğin baharın habercisidir ancak. Gülümse. Çünkü bugünler de geçecek. Ve yalnız memlekete değil, dünyaya bahar gelecek.